Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber hiç yapılmayan bir içerikle, yani ben görmedim, karşınızdayım. İçeriğimiz şu: bugün insanlara kıyafetimi, saçımı değiştirip, yani hamilem gözükmeyecek, saçımı değiştirecek şekilde burada kameralarla beraber kıyafet hediyenin içinde trolleyeceğiz. Yuhuu. Şimdi bu çantamızı burada bırakalım. Gelsin bu çanta. Kuaföre gidelim. Orada üstümüzü değiştirip saçımızı değiştirmeye, saçımı nasıl yapacağımızı da orada göreceksiniz. Bu arada bir günlük bu saçları hemen gidelim. Kuaför gelmiş bulunmaktayız. Birazdan kuaförümüz gelecek. Merhaba, geldim. Ben gideyim. Ben özel size ısıtmıştım. Aha. Teşekkür ederim. Bunu kimse bilmiyor. Evet, tabii ki. Aha. Çantanızı alalım. Kıyafetinizi özel olarak şuraya koyalım. Şöyle. Bu kıyafetinizi çantanıza koyalım. Çantayı da buraya. Kamerayı da şöyle koyalım. Heyecanlı mıyız? Arkadaşlar hadi. Boyayacak mısınız? Aa, yok. Gerek yok. Tamam, o zaman ben saçınızı değiştireyim. Hemen şöyle. Bitti, hazır. Son. Şunu koyalım. Şöyle tarama ve uçlarından alacağım. Çık çık. Hazır. Bakabilir miyim? Tabii ki, alın kameranızı. Wow, çok güzel olmuş. Beni hiç tanımayacak hale getirmişsiniz. Teşekkürler, rica ederim. Spreyimizi sıkalım. Unutmayalım ama. Tabii, tamam, teşekkürler. Rica ederim. Siz bunları giyin, ben çıkıyorum. Arkadaşlar ben bunları giyip geliyorum. Arkadaşlar halim böyle oldu. Böyle benzer, böyle yaptım kendime. Bence çok iyi oldu. Ben bunu günün saçımı değiştirmek istersem böyle yaparım. Çok beğendim kendime. Gözlük kullanmasam mı kullansam mı diye arasında kaldım yani.
Kullanmayacağım ya. Gözlüksüz daha iyi. Gözlüksüz takın. Bana hediye alsın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar ilk şakayı üniversite okuyan arkadaşım Emre'yle yapacağım. Odası burası, oda arkadaşı yok. 2 günlük tatilde. Kendisi kalıyor odada, kıyafetleri. Şöyle kamerayı yerleştirdim. Bir tane kamerayı şöyle kitapların arasına mı saklasam? Şöyle. Nasıl yapacağım ben ya? Böyle az önce iyiydi ya. Sonunda 2 saattir bir kamera koyamadım. Şöyle koyayım şunu. Bir kamera. Nerede olsa ya? Bir kamerayı şöyle koysak. Evet. Bir kamerayı şöyle koyabiliyor muyuz? Bir kamera. Bir kamera kaldı. Ne yapsam onu ya? Diğerini, bu ikisini koymayayım. Yeter bu ikisi böyle. Buradan çekeceğiz. Şimdi şakamıza geçelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi elimde 2 tane hamam böceği var. Bunları koyacağım. Aa, senin tatlı şeysin. Bekle 2 dakika. Arkadaşımın biliyorum ben seni. İsmi Pit bu köpeğin. Bir tanesi koydum, bir tanesini koyamadım. Aa, ya beceremedim. Bir yastığı alayım yani. Anlamasın bir zahmet. Şu yastığa koyayım bari.
Ay ben arkadaşlar fikrimi değiştirdim. Kıyafetlerinin arasına koyacağım. Şöyle bir tanesini böyle, bir tanesini şöyle. Şimdi izleyelim. Biz de uzaktan çekeceğiz ve izleyeceğiz. Geliyor, geliyor, geliyor. Anlamamız lazım. Kamera şöyle koyalım. Kimsin? Merhaba, merhaba. Sesin bir tanıdık geliyor. Beni nereden tanıyabilirsin ki? Ben daha bu okula yeni geldim. Merhaba, tanışalım, ben Emine. Aa, ben de Fadime. Ha? Fadime. Evet Fadime. Ben gitmem lazım. Görüşürüz. Ne tuhaf bir insandı ya. Neyse ben üstümü değiştireyim. Ha? Hamam böcekleri var, hamam böcekleri var, hamam böcekleri var. Yardım edin. Yardım et Popit. Yardım et. Aa, aa, vallahi yardım edin, yemin ederim korkuyorum. Yardım et Popit. Yardım et. Aa, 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 aa. Teşekkürler Popit. Teşekkürler. Korktum ay. Ay, bir daha olmaz inşallah. Nasıl oldu ya? Nasıl hamam böcekleri geldi? Neyse uyuyayım artık. Ay ya. Ne maceraydı ve bir ama nasıl oldu acaba? Sessizce gitmemiz lazım. Çantayı burada bırakayım. Çanta kalsın, gideyim. Bir tane kamerayı nereye sakladık? Kamera nereye sakladık? Bir tanesi burada. Bir tanesi burada. Sessizce çıkalım. İlk troll tamamlandı.
Oh, aklıma bir şey geldi. Bu video 15 like gelirse. Bu videoya 15 like gelirse arkadaşlar ikinci bölümde ikinci turu yapacağım. Görüşmek üzere. Bye.